Vakit nakittir. Biz fazla vaktinizi almayalım. Güçlü sermayesi, geniş ürün yelpazesi ve otuz yıldan fazla tecrübesiyle hemen Info Yatırım'da hesap açabilirsiniz. Hemen akıllı yatırım uygulaması infox'u indirin. Görüntülü hesap aç butonuna tıklayın, formu doldurun, aşamaları tamamlayın, dakikalar içerisinde yatırım hesabınızı açın. İnfo Yatırım.
Herkese günaydın. Bugün on Ekim iki bin yirmi dört Info sabah yayınına başlıyoruz. Piyasalara bu sabah itibariyle bak, baktığımızda genel olarak risk iştahının küresel tarafta yüksek seyretmeye devam ettiğini söyleyebiliriz. Dün Amerikan borsaları yukarı yönlü bir e, kapanış e, yapmıştı. Avrupa tarafında da aynı şekilde e, yukarı yönlü yükselişler gördük. E, bizde de Borsa İstanbul tarafında da e, son bir buçuk saatte gelen e, alımlarla birlikte endeks e, eksiden e, artıya geçerek e, pozitif yönlü bir kapanış e, yapmayı başardı. E, bununla birlikte Asya tarafında da e, genel olarak borsalarda yukarı yönlü yükseliş dün hakimdi. Yani genelde e, borsaların hepsinde yukarı yönlü yükselişler gördük. E, tabii burada bizim tarafımıza baktığımızda <clears throat> bizim borsamızda çok ciddi anlamda bir negatif ayrışma görüyoruz e, yurt dışı borsalara göre. E, uzun zamandır neredeyse e, üç aya yakın bir zamandır e, burada bizim borsamız e, düşüyor e, ve e, şu an için e, genel olarak bütün piyasa yorumcularına baktığımızda e, çok aşırı bir e, satış olduğu e, ve e, burada özellikle de Orta Doğu risklerinin e, biraz daha ağır basmasıyla birlikte e, bizim piyasamızda e, ayrışma belirgin hale gelmesine rağmen e, bu seviyelerin e, bir e, alım fırsatına dahi dönüşebileceği yönündeki görüşler şu anda e, piyasada e, ağır basmaya başlıyor. E, fakat tabii ki e, sonuç itibariyle burada savaş, Orta Doğu'daki risklerin e, halen devam etmesi burada bir miktar e, piyasayı e, tedirgin etmiyor diyemeyiz. E, o yüzden e, piyasanın da dikkat ederseniz e, sürekli temkinli hareket ettiğini görüyoruz. Son anda gelen alımlar hep e, piyasada e, bir anda e, artıya döndürebiliyor. Yani gün içerisinde başlayan bir olumlu hava devam etmiyor. Bu da e, piyasanın e, anlık karar verdiğini gösteriyor. Artı bizim piyasamızın kendi e, bazı kronik sorunlarının olduğunu da e, söylememiz mümkün. Her şeyi Orta Doğu'ya e, bağlamamız tabii ki zor. <clears throat> Örneğin e, enflasyon muhasebesinin e, etkileri, e, diğer taraftan e, burada e, her ne kadar e, vergiyle ilgili e, belirsizlikler e, ortadan e, kalkmış olsa da borsa ile ilgili e, açığa satışın e, olmamasının e, yaratmış olduğu e, riskler e, bizim piyasamızda ciddi anlamda e, etkili oluyor. O yüzden e, benim gördüğüm kadarıyla bu özellikle de bu açığa satış konusu e, piyasada son günlerde çok fazla konuşulmaya başlandı. E, bu konu üzerinde bir gelişmenin olması e, bizim piyasamız üzerinde çok ciddi anlamda pozitif etki yaratacağını e, söyle, söyleyebiliriz. E, onun haricinde e, dediğimiz gibi Borsa İstanbul tarafında son e, bir buçuk saat içerisinde gelen alımlar endeksi dokuz binin üzerine e, taşıdı. Eksiden e, artıya geçtik e, ve e, çarşamba olmasına rağmen burada gelen alımlar özellikle de e, üçten sonra gelmesi biraz daha tabii ki e, anlamlı bizim için. E, ama e, kredili e, yatırımcıların e, bu e, T artı iki bakiyesine rağmen e, pozitif kapanıyor olmamız e, açıkçası bugüne e, ait e, biraz daha pozitif bir görünümün e, olabileceğinin e, işaretini verdi. E, bugün Amerika tarafında e, enflasyon verisi e, açıklanacak. E, orada aslında çok büyük bir sürpriz beklenmiyor. E, beklentiler dahilinde e, gelmesini bekliyoruz. E, diğer taraftan dün F E D tutanakları açıklanmıştı. Orada da e, elli baz puanın e, yapılma e, sebeplerinden bahsedildi. E, bir ön alma olduğunu görüyoruz. Özellikle de F-, e, istihdam piyasasındaki e, bozulma ihtimaline karşı. E, onun haricinde şu an için bizim piyasalarımız biraz daha böyle e, bugün dengeli ama hisse bazlı hareketlerin olabileceği bir e, piyasa e, görebiliriz. E, şu an için E, burada hisse bazlı hareketlerle birlikte BIST otuz hisselerinin biraz daha yakından takip edilmesinde e, fayda görüyoruz. E, çünkü yukarı yönlü e, hareketlerde e, daha çok e, endeksi yukarı çeken e, BIST otuz hisseleri oluyor. Burada da banka hisselerini e, ön plana koyabiliriz. Artı BIST otuz hisselerinde çok fazla düşen hisseler bizim için çok daha e, tepkiye müsait olduğunu gösteriyor. Endekse hemen baktığımızda kısaca e, burada e, grafikten de anlaşılacağı gibi e, dokuz bin yüz elli seviyesinin e, üstü, hatta e, şöyle söyleyelim dokuz bin iki yüz diyelim. E, bugün için çok önemli bir direnç olacak. E, dokuz bin iki yüz seviyesi <clears throat> e, burada aşılabilirse e, en, e, endeksin e, burada gideceği yer e, aşağı yukarı dokuz bin dört yüzler civarı. Yani dokuz bin dört yüze doğru e, burada e, bir e, hareket bekleyebiliriz. Burada iki yüz günlük ortalamamız var. iki yüz günlük ortalama aşılmadığı sürece, üzerinde kalınmadığı sürece e, burada e, halen biz endeksin e, zayıf görünümünün, aşağı yönlü trendinin devam ettiğini varsayacağız. E, o yüzden dokuz bin dört yüz seviyesini ciddi anlamda önemsiyoruz. E, buranın üzerinde e, kalması durumunda e, Borsa İstanbul tarafında e, yukarı yönlü yükseliş senaryoları e, konuşulmaya başlanır. E, aşağı yönlü şu çizdiğimiz trendin de e, kırılması zaten e, bu düzeltmenin artık bittiği anlamına gelecektir. Bunu takip edeceğiz. E, ben e, hemen hızlı bir şekilde hisse e, yorumlarına bakalım. E, neler sorulmuş. E, Yasemin Hanım e, Tofaş Fabrika hissesini sormuş. E, hemen oraya baktığımızda Tofaş Fabrika tarafında çok ciddi bir e, düşüş görüyoruz. Özellikle de üç yüz elli seviyesinin e, tarihi zirve seviyesinin test edilmesinin ardından e, neredeyse soluksuz e, yüz doksan e, seviyesine kadar, hatta yüz seksen altıya kadar e, düşmüş. Buradan şu anda bu hisse tarafında e, bir tepki yükselişi biz e, görebiliriz. E, en iyimser e, manada sektörün içinde bulunduğu e, şu anki durum göz önüne bulun, e, aldığımızda e, orada e, biraz daha e, bilanço açısından zayıf görünüm e, hisse tarafındaki riskleri de e, barındırıyor. Artı e, Tofaş'ın e, bir anlaşması bekleniyor Stellantis'le. E, bu da aynı şekilde e, hisse tarafında e, bir e, risk e, barındırıyor diyebiliriz. E, şu an için <clears throat> dediğim gibi burada e, biraz daha sektörün e, deki işlerin e, yavaş ilerlemesi, e, satışların e, düşük olması e, <clears throat> e, buradaki düşüş trendini biraz daha açıklıyor. E, burada şu an için bir tepki yükselişi bekleyebiliriz. E, orada da en iyimser e, rakam iki yüz on seviyesi. Yani bu piyasa ilerledikçe, yani dokuz bin dört yüzü kırdıkça burada da e, hisse senedinde e, iki yüz otuzlara doğru bir tepki yükselişi e, görebiliriz. Ama bu dediğimiz gibi aşama aşama ancak olabilir. Öncelikli olarak buradaki çizdiğimiz alçalan trendin kırıldığını görmemiz gerekiyor. Yukarı yönlü yükselişin biraz daha sağlıklı olabilmesi için. E, kısa vadede e, aşırı satım bölgesinde olması birçok göstergenin burada e, tepki e, alımlarının e, yaklaştığını gösteriyor. O gözle bakarsak daha olumlu olur. Aşağı yönlü şu an için biraz daha gelmesi e, ihtimali zayıf gibi görünüyor. E, Koç Holding'i sormuş bir arkadaşımız. Hemen oraya bakalım. <clears throat> Evet. Koç Holding tarafında da e, şu an için e, artık altı aylık bilançolar bitti. Bilançodaki zayıflıkla birlikte e, e, hisse senedinde e, ciddi anlamda bir taban oluşumu görüyoruz. Özellikle de e, şu andaki piyasa değeri neredeyse de, e, öz sermayesine e, eşit denmiş gibi, hatta altına dahi gerilemiş durumda. Bu da e, burada e, taban e, oluşturma ihtimalini gittikçe yükseltiyor. Bu bağlamda hissede yüz seksen beş fiyat seviyesine takip edeceğiz. yüz seksen beş e, seviyesi aşılabilirse e, bu hisse senedinde iki yüzlere doğru bir hareketlilik görebiliriz. E, aşağı yönde de e, yüz yetmiş iki seviyesi e, destek bizim için. E, çünkü son zamanlarda iki defa burası test edilmiş. Buranın altına inilmediği sürece e, ben e, hisse tarafında yukarı yönlü tek, tepki yükseliş eğiliminin önümüzdeki günlerde biraz daha ağır bastığını e, söyleyebilirim. E, başka ne sormuş? Evet, bir arkadaşımız geçmiş olsun demiş. Evet, gripim arkadaşlar, maalesef birkaç gündür e, düzelmeye çalışıyoruz.
Evet, Mehmet arkadaşımız Borusan'ı sormuş. Borusan, boruyu kastediyor herhalde. Ee, şimdi Borusan tarafında e, geçtiğimiz e, günlerde e, sert bir hareket olmuştu. Orada bir ihale haberiyle birlikte e, Eylül ayı içerisinde sonra e, tekrar hızlı bir şekilde geriledi. Yani yani şöyle söyleyeyim, e, bu hisse tarafında e, biraz daha e, yavaş yavaş e, dip seviyelerin e, oluşmaya başladığını e, söyleyebilirim. Yani fiyatlama açısından e, makul seviyelere yaklaşıyor. E, ama bu görüntü, e, benzer e, görüntü birçok hisse için de geçerli. E, şu an için e, kısa vadede hissede dört yüz on yedi seviyesi e, destek olabilir. E, şöyle bir hemen bir trend çalışması yapalım. E, burada zaten kırılmış e, yukarı yönlü. Sonra tekrar bu trendin, e, çizdiğimiz trendin altına e, gerilemiş. E, o yüzden e, bu hissenin tekrar e, dört yüz yetmiş dört seviyesinin üstüne çıkması gerekiyor. iki yüz günlük ortalama dört yüz doksan seviyesinde. dört yüz doksan seviyesi tekrar aşılırsa e, bu hisse senedinde e, olumlu yönde gelişmeler biraz daha ağır basmaya başlayabilir. Yukarı yönlü yükseliş hazırlığı e, biraz daha trende dönüşmeye başlayabilir. E, ben şu an için e, temkinli olmak kaydıyla burada stoplu çalışmak lazım. dört yüz on yedi seviyesini destek olarak takip edeceğiz. E, buranın altına e, gelmediği sürece e, burada ilk aşamada e, dört yüz seksenlere doğru e, bir tepki yükselişi e, bekleyebiliriz. E, <clears throat> Vedat arkadaşımız e, Gürsel e, hissesi sormuş. Evet. Burada servis taşımacılığı konusundaki e, zaten birkaç tane şirket var. E, Gürsel e, de bu şirketler arasında en iyilerden bir tanesi. E, burada en son e, ki ihale haberleri ve e, yurt dışındaki e, ihalelere katılmasıyla ilgili beklenen haberler e, burada hisse senedini e, endekse göre pozitif yönlü ayrışmasına sebep oluyor. Yani bütün piyasada ciddi anlamda düşüş trendi yaşanırken bu hisse senedinin e, direndiğini görüyoruz. Burada yüz yirmi e, dört seviyesi, hatta yüz yirmi üç seviyesinde e, bir taban oluşumu e, dikkatimizi çekiyor. E, yüz yirmi üçün üzerinde kaldığı sürece e, burada kısa vadede yüz otuz dört seviyesine e, bakacağız. yüz otuz dördün üzerine e, çıkılabilirse e, burada hızlı yüz ellilere doğru bir hareket görmemiz mümkün. E, şu anda e, bu hisseyle ilgili e, biraz daha e, endekse göre pozitif yönde ayrışma ihtimali yüksek olan hisseler kategorisine e, sokabiliriz. E, aşağı yönde ise yüz yirmi üçün e, altına sarkmaması gerekiyor. Orayı stop koyabiliriz. E, oranın altına sarkmadığı sürece e, yakından izlenmesi gereken hisselerden bir tanesi diye düşünüyorum. Evet. E, Astor hissesine bakalım. E, Astor tarafında evet, burada da çok ciddi anlamda e, uzun zamandır bir düşüş yaşanıyor. E, hisseyi beğenmemize rağmen yüz elli seviyesinden başlayan düşüş neredeyse e, dün altmış dokuz ve yetmiş beş, yani son zamanlardaki en düşük seviyesine kadar e, geldi. E, şu anda birçok gösterge aslında aşırı satım bölgesinde gibi görünüyor. E, büyük bir ihtimalle yavaş yavaş bir tepki e, sürecine girilebilir. Burada da dikkat edeceğimiz nokta e, yetmiş iki seviyesi. yetmiş iki şu anda kısa vadeli hedef olabilir ama yetmiş iki aşılırsa e, burada biraz daha <clears throat> yetmiş yediye doğru bir hareket görmemiz mümkün gibi görünüyor. Şu an birçok hisse senedi aslında benzer taban oluşumunu e, artık bitirmeye doğru bir eğilim içerisinde olmasından dolayı ben biraz daha pozitif bakıyorum bu hisseye. Ama dediğimiz gibi e, şu an için e, yeni bir pozisyon alma açısından e, yetmiş ikilerin e, aşılması çok daha e, sağlıklı olacaktır. Arkadaşlar e, bugünkü yayınımızı ben burada sonlandırıyorum. E, herkese e, iyi seanslar diliyoruz. Bugün söylediğimiz gibi biraz daha e, bizim açımızdan dünkü e, alımlarla birlikte pozitif bir başlangıç e, olabilir ama e, sonuç itibariyle Orta Doğu'dan gelecek haberler, e, İsrail'in İran'la ilgili yapmış olduğu açıklamalar e, piyasalar üzerinde ciddi anlamda bir risk oluşturuyor. E, buradan e, Yeni haberler gelmediği sürece e, bizim piyasamız belki biraz daha e, tepki yükselişi e, eğilimini e, sürdürebilir. Orada da dikkat edeceğimiz nokta dokuz bin iki yüzün e, kırılıp kırılmayacağı bugün için. Kırılırsa zaten biraz daha iyimserlik e, artar. Ama e, bizim için en önemli nokta iki yüz günlük ortalama dokuz bin dört yüzün kırılıp kırılmayacağı. Buna bakacağız. Herkese iyi seanslar diliyoruz.
Vakit nakittir. Biz fazla vaktinizi almayalım. Güçlü sermayesi, geniş ürün yelpazesi ve otuz yıldan fazla tecrübesiyle hemen Info Yatırım'da hesap açabilirsiniz. Hemen akıllı yatırım uygulaması infox'u indirin. Görüntülü hesap aç butonuna tıklayın, formu doldurun, aşamaları tamamlayın, dakikalar içerisinde yatırım hesabınızı açın. İnfo Yatırım.